Evet arkadaşlar, beş yüz on beş abone olduk. beş yüz on beş yani e, e, yani be, bin abone olmama dört yüz seksen bir gün kaldı. dört yüz seksen bir kaldı. Teşekkür ederim. Bak e, bin aboneye geliyoruz. bin aboneye geliyoruz hadi. Hadi bin abone olalım hadi ya. Ya da altı yüz abone olalım arkadaşlar. altı yüz aboneye ulaşıyoruz. altı yüz aboneye ulaşıyoruz da. Şimdi abone ol. Ananı! Şerife silahını almak istiyor. Look at this little cannon. Yapma, yapma. Easy lan bu kız. <laughs> Ha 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 no ha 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 easy bu lan. Easy gerçekten. Bak kanka benim gibi. Sen bacon değil misin? <gasps> Oh, you just like me. Ama şunu aynı değil. Çünkü hesabım kapan, hesap silindi bende. Hesap. Bak. Yunus diyor ki. Bak bak mouse'un oldu mouse. Bak mouse'un oldum ben. Mouse'un. Gerçekten mouse'un oldum ben. Kanka ses duydum ben. Dur Şeref'in silahı nerede? Aga. Orada katil var. Katil.
Haberin olsun. Bilgisayar Mesela
Vay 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 vay.
çevireceğim
Bak. Altı levelim.
Onu kaç gün geçer lan?
Altı levelim ben.
Bütün gün oyun oyna şimdi.
Anam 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 anam. Bak arkadaşlar, abone olun lütfen. Hemen da proyuz. Bak. Yeni şortumu izleyin lütfen. Yorum atın ve bana abone olun. Teşekkür ederim. beş yüz on beş abone oldu.